Araç alırken ve satarken aracınızı tarafsız, emniyetli ve güvenle kontrol ettirebileceğiniz bir ekspertiz var. Artık İstanbul'da Ekspertiz Servis. Aracınızın her köşesini, gözle görülmeyen noktalarını tecrübeli ve profesyonel ekibiyle analiz ederek tüm merak edilenleri gözler önüne serer. Ekspertiz servise gelen araçlar ilk olarak kaporta ve boya kontrolüne girerler. Araçların boyası özel makinelerle ölçülüp kazası, değişeni veya boyanan parçaları var mı tespit edilir. Ardından aracın beyni bilgisayara bağlanarak aracın arıza kaydı, motor, şanzıman, elektronik aksamında ve airbaglerinde arıza kaydı varsa tespit edilir. Oldukça özel makine dyno testle aracın motor performansı, aracın kaç beygir güç ürettiği, ne kadar tork ürettiği, ürettiği gücün ne kadarını tekerleklere aktardığı ve meydana çıkan kayıp güç net olarak ölçülür. Bu aşamada yanal kayma testi yapılarak dingiller arası mesafe ölçülür. Farklılıklar varsa tespit edilir. Sonra fren kontrolünde aracın frenlerinin ne derece tutup tutmadığı, fren balataları ve diskleri kontrolden geçirilir. Süspansiyon testinde ise aracın amortisörleri ve ön takım kontrolü yapılır. Aracın lifte kaldırılmasıyla alttan darbe alıp almadığı, motorda, şanzımanda, turboda, direksiyon kutusunda oluşabilecek yağ kaçakları varsa ve eksiklikler tespit edilir. Ayrıca bu aşamada rotlarda, alt tablalarda, direksiyon kutusunda bir problem varsa da tespit edilir. Tüm bu işlemler sonucunda elde edilen veriler raporlanarak bir dosya halinde ekspertiz servis garantisiyle siz değerli müşterilerimize sunulur. Alacağınız veya satacağınız her marka ve model aracı son teknolojik ekipmanlarıyla, tecrübeli ustalarıyla güvenli ve tarafsız ekspertiz servise getirebilirsiniz. Ekspertiz Servis İstanbul'daki adresinde sizleri bekliyor.